Method in the track boy.
Herkesin kafasına göre yani. Azdan az, çoktan çok gider.
Beyler bir kaputları kaldıralım ya. Bakalım arabalarda neler var.
Terk etsinler ha.
Sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtul aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vay sarmıyor kaltaklar. Bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah, gelir hakkınızı veririm valla. Konuşursunuz arkamdan, bu kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah gel, elimizi öp dalgana bak.
2. Arkadaşlar.
İntikam. Çete kartel, ekip intikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensenden, onu görsenden, ona intikam.
İstanbul'da turla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözün yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada 80 bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşlensin. Zolar sevgi liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden.
3, 2, 1.
Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden.